Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. İkizler Burcu'na özel haftalık bakımımıza devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var? Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Tabii ki siz niyetlerinizi tuttunuz. Bir konuda böyle için kararmış gibi. Hem de içte de böyle bir durum var. Görebiliyor musunuz? İç kararması. Birazcık böyle sıkıntılı, buhranlı zamanlar yaşamak. Bir işin gidişatını beğenmemek, hüzünlenmek var gibi. Ama işte evet, öyle bir yapı varken bakın bunlar kenara doğru itilmiş ve orada birikim göstermiş. İçiniz bir parça da olsa aydınlanacak ve rahatlayacaksınız diye düşündüm. Kalbinizde incecik uzun bir yılan var. Yani kalbinizde yatan, gönül verdiğiniz meseleniz belki sizi hani mutsuz da ediyor olabilir. Bir yere kadar hani mutlu etti, bir yere kadar getirdi. Yani daha sonrasında hani şifalanamayacağını düşündüğün bir durum haline gelmiş olabilir. Yani ilişkisel olarak olabilir. İşler yolunda gitmiyor olabilir. Maddesel durumlarınız olabilir. İşte kalbinden geçirdiğin ama şu an itibariyle seni harekete geçirmeyen neyse, yani harekete geçirmek istiyorsun, yaşamak istiyorsun, yapmak istiyorsun ama o enerjinin kaybolduğunu hissediyorsun mesela diyelim. Yani burada işte öyle bir şeyden dolayı birazcık rahatsız olmak ve mutsuz olma enerjiniz var ama o dediğim gibi o sisli durumlar, o içinize yansıyan o durumlar belki onlar hani böyle yanlış düşündüğünüz şeyler de olabilir ama belki de hissettiğiniz şey doğru olmayabilir. Bu noktada onların kalkışı var. Böyle kademe kademe 3 tane 4 tane bulut gelmiş. Siz şu an ikinci bulutun üzerindesiniz. Yani bir sorunu atlatmış da olabilirsiniz. Veya bu yavaş yavaş bir yükseliş, yavaş yavaş bir aydınlanma ve hayatınızın parlaklık kazanması anlamına da geliyor. Böyle bir durumunuz var. Kalpteki o durumun geçeceğini düşünüyorum. Yani artık belki kendin için bir şeyler yapmak, kendi hayatına dönmek, daha değişik şeylerle uğraşma halin var. Birine de bir kişiye de ikinci bir şans verecek gibi çıktı. İki rakamını arkanda tutup karşı tarafa vermen, yani ikinci bir şans vermen anlamını taşıyor. Veya iki rakamı aşkın rakamı. Karşılıklı bir aşk yaşanacak olabilir. Tek taraflı olmayan, platonik olmayan bir şey. Bir gidişat. Yani bekleyip bekleyip, umup umup bulamadığınız her neyse karşı taraftan onu bulma enerjisi yansıyacak hafta itibariyle. Evet, bakıyoruz şimdi şurada. Kabullenmekte zorlandığın her neyse onu kabullenip içinizi rahatlatacak da olabilirsiniz. Burada bir şeye çok sarılmak, tekrardan onu bırakma enerjisi var. Her ne kadar hani böyle zor bir şekilde ilerletmeye çalıştığın durumun varsa orada işte ya da müdahale edilemeyen bir şey. Bunun sizlik olduğunu düşünmüyorum. Orada kabullenme enerjisi var. Geçmişteki bir durum olabilir bu. Şu anla bağlantılı olmayabilir.
Böyle bir durumunuz çıkmış. Şimdi sevgili dostlarım, güzel, böyle çok güzel haneler çıkmış. Önü yeşillik olarak çıkmış. Yani hak ettiğiniz bir şeye ulaşma enerjisi var burada. Hak ettiğiniz bir şeyi yaşama enerjisi var burada. İhtiyaç duyduğunuz, aradığınız hangi durumunuzsa. Öyle düşündüm ama ev alma satma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Ya da işte evlilik gibi durumlarınızın hani böyle bir sıkıntılı bir süreciniz varsa onlarla alakalı güzel bir döneme geçiyorsunuz diye düşündüm. Haneler çok güzel olarak çıkmış. Ev aynı zamanda hani sıcaklık, mutluluk, huzur anlamını da taşıyor. Evet, İkizler Burcu için şöyle süzdürüyorum. Niyetler tutuldu. Akış şahane. Görebiliyor musunuz? Çok güzel bir akış var. Burada içeride bir kupa var. Bir şeyi başaracaksınız. Bu sefer işler umduğun gibi sonuçlanacak diye düşündüm. Görebiliyor musunuz? Bu taraftan da akmaya çalışıyor. Onun için şöyle bir bakıyorum o tarafa da. Evet, bu sefer dediğimiz gibi işler umduğunuz gibi sonuçlanacak olabilir. Bir çember var. Bu çember bayağı genişlemiş. Artık daha rahat nefes alacağın, birazcık böyle özgürleşme enerjisi de var. Ya da daha rahat yaşayabileceğin, daha rahat tavırlarla haftayı sürdürebileceğin bir konumun var diyelim. Böyle bir durumunuz çıkmış. Bir telefon görüntüsü, telefondan böyle konuşmalar çıkıyor gibi. Siz sadece dinleyici olarak kalmışsınız ama karşı tarafta sadece kulağınıza tutuyorsunuz ve telefondan konuşmalar çıkıyor. Hani aklınıza yatmayan bir şeye onay vermeyecek olabilirsiniz. Zorunlu bir telefon görüşmesi yapacak olabilirsiniz. Böyle bir durumunuz var. Hani zoraki bir yerlere gidecek, zoraki bir misafirperverlik yaşayacak da olabilirsiniz ama yani karşıdaki kişinin konuşması sizi tatmin etmeyecek de olabilir. Yani konuşuyor ama hani boş konuşan biri olabilir. Akla mantığa yatkın olmayan istekleri ya da işte sonsuz şekilde istekleri, talepleri olan bir insan da olabilir. Burada sadece dinleyici olarak kalmışsınız. Yani karşı bir hamle yok, karşı bir konuşma yok. Ya da evet demeyeceğin, hayır da demeyeceğin bir durum. Böyle bir durumunuz var. İçeride F, E, K, L, C harfi olan bir durumun ama tekerlekli olarak çıkmış bu harfler hep. Yani yönelimin başka bir şehre, yönelimin başka bir insana, başka bir duruma kayacak da olabilir. Gelgitli bir durumun varsa orada artık bu harfleri olan bir durumu seçmek var. Onu söyleyelim. Tarot yorumuyla olayımızı taçlandıralım. Bakalım neleriniz var.
Bir dişil kartı da çekelim. Evet. Şöyle bir bakıyoruz. Şimdi sevgili dostlar, büyük bir şans elde ettiğini düşündüğüm bir durumun tam tersi şekilde işlemiş olabilir. Yani artık bu konuya hakimim, artık gidişat değişiyor diye düşündüğüm bir yerde tekrardan bir umutsuzluk yaşamış olabilirsin. Bir şanssızlık, bir uğursuzluk yaşamış olabilirsin. Eller, kollar bağlı. Ama hani burada hareket kabiliyetinizi sınırlayan şeyler var. Hani yapmaya, harekete geçirme isteğinin olması ama bir şeyden dolayı elinin kolunun bağlanması. Yani maddesel durumun iyi değildir de bir şeyleri tamamlayamıyorsundur. Manen kendini iyi hissetmiyorsundur ya da sağlıksal olarak bir durumunu, hani sağlıksal olarak iyileşemiyorsundur da harekete geçemiyorsundur. Böyle birazcık bu enerjiyi kıracağım bir hafta olacak. Şans elde ettiğini düşündüğün konumdan tekrardan bir değişime uğraması var. Yani hani şans elde ettiniz, bir fırsat yakaladınız. Bunu kullanamadınız. Sonrasında tekrardan böyle bir kader çarkının dönmesi. Tekrardan bu fırsatın yakalanması. Tekrardan iki kişinin uyumluluk sürecini yakalaması gibi, anlaşması gibi bir durumunuz var. Uyuyamıyorsunuz. Uykular kaçıyor. Bir bölünme var. Ya da bölüm pörçük olan şeyler var. Tamamlanamıyorsunuz. Bakın burada gidişat iki tarafta da değişmiş. Yansımalar çok güzel. Evet, siz huzursuzken, siz mutsuzken, siz uykusuzken bir şeyler değişecek. Değiştiğini hissedeceksin olayının. Ve bu sizde aslında rahatlık enerjisi getirecek. Ve zaten kartım diyor ki genel gidişatı beğenmeyebilirsin. Bir şeylerden mutsuz, keyifsiz olabilirsin ama bir imparatoriçe kartı rahat ol, esnek ol, esnek davran anlamını taşıyor. Her iş olacağına varır bir de. Böyle düşünmek lazım.
Evet, böyle bir durum var. Bakın yine bir yılan çıktı. Görebiliyor musunuz? Kalpte olan bazı durumların işte size fazlasıyla korku vermesi ya da size fazlasıyla hüzün, üzüntü vermesi halinden çıkacaksın bir kere. Yazışmalar, mektuplar, mesajlaşmalar, gönülden konuşmalar var. Ve kısmetiniz çok güzel. Kısmetleriniz mükemmel. Bunu söyleyelim. Hiçbir şey hissetmiyorum, sıradan buluyorum enerjisi var. Şimdi karşı taraf da bu enerjide ve siz de bu enerjidesiniz. Çünkü olay istediğiniz akışta gelmiyor. Ama sanki siz ne isterseniz olay o şekilde şekillenecek gibi. Yani burada ben polo çubuğuyum, sen de topsun. Hani olayı şekillendirme gücü sizden geçiyor gibi. Böyle de bir düşünce tarzı oluştu bende. Onun haricinde işte hakim olamadığınız bir durumsa bu. Yani biraz da karşı tarafa bağlı bazı şeylerin gelişmesi, canlanması diyorsanız karşı taraftan da bu atağı göreceksiniz. Sizler için yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.